Merhaba arkadaşlar, ben Akif. Bugün sizlere beş tane efsane bot göstereceğim. Hadi hep beraber videoya geçelim. İlk öncelikle size M altı botunu göstereceğim arkadaşlar. Size açıklamada vereceğim linkten de bu sayfayı bulabilirsiniz. Discord'a ekle diyorsunuz. Evet, benim son kurduğum sunucuya kuruyorum hemen. Bakın gördüğünüz gibi şöyle bir ekran geldi. Mega oyuncu diyorum. Yani arkadaşlar siz burada kendi e, sunucunuzu seçin. Yetkilendir diyorum. Ben bir insanım. Tamamdır. Gördüğünüz gibi sunucuma M altı bot geldi arkadaşlar. Peki ben bu M altı botu nasıl ayarlayabilirim? Yine açılan sekmeye geliyoruz. Karşılama diyoruz. Bir kullanıcı sunucuya katıldığında mesaj gönder. Tamam, gönder. Burada arkadaşlar yapmamız karşılama mesajı kanalı yerin mesela. Ben genele giriyorum. Genelden hemen göstersin. Hey. Ee, mesela şu server'ı kopyalayalım. C T R L C. Ee, işte merhaba. Merhaba. İşte merhaba serverına hoş geldin. Siz buraya tabi istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, geneli de seçtim. Burada zaten benim ne bu? Bir sunucuya katıldığında karşılama kartı gönder. Siz bunu isterseniz açın. Yani böyle bir şey gönderebilirsiniz. Bu size kalmış. Kilidini aç diyelim mesela. Ha, ama bu premium doğru. Bunu eğer premium alırsanız yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela özel komutlar, embed tarzı bir sürü şey var. Kendi YouTube kanalınızı dahi girebilirsiniz. Tepki rol. Ee, ben kendi şeyimde e, sunucumda YouTube'u kullanıyorum. Ayrıca ben buradaki e, tek zamanlayıcı ve moderatör kullanmıyorum. Öbür her şeyimi kullanıyorum. Şimdi hadi öbür bota geçelim. Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Açıklamada yine vereceğim linkten tıklayarak invite diyorsunuz. Buradan kendi sunucunuzu seçip Mega Oyuncu Yetkilendir deyip hemen ben bir insanım ve gördüğünüz gibi şu anda sunucunuza geldi. Bu e, Aki Later bölümünü isterseniz siz gelin, bu size kalmış. Aki Parti'ye katıldı diye de bir bildirim geldi. Arkadaşlar, ilk önce Aki Launch T R yazıyoruz arkadaşlar. Mega oyuncu set artık e, verdiği soruları Türkçe verecek. Ama biz bunu nasıl kullanıyoruz? Aki dediğimizde, ünlem Aki dediğimizde gördüğünüz gibi oldu. Karakterin Türkiye'de mi yaşıyor? Mesela ben kendimi tanıtayım arkadaşlar. Yes veya no diyebilirsiniz. Karakterin bir erkek mi? Yes. Karakterim YouTube'dan mı? Evet, YouTube videom var. Karakterin hayır. Yani arkadaşlar, siz bu soruları cevaplayarak böyle eğlenebilirsiniz. Arkadaşlarınızla da eğlenebilirsiniz. O nasıl bir soru ya? Evet, tanıyor. Bakın yavaş yavaş biliyor mesela. Hayır. Aynı atlama doğru biliyor. Düşündü ve sen. Bakın arkadaşlar, bildi. Doğru da biliyor arkadaşlar. Şimdi hadi öbür botumuza geçelim. Arkadaşlar, şimdi ise bu, bu botumuza geldik. Bu botu yüklemek için e, add to Discord diyoruz. Evet, ben kendi ekibimi seçiyorum. Yetkilendir diyorum. Ben bir insanım ve gördüğünüz gibi sunucuma geliyor. Bu sun, artık bunu kapatabiliriz. Gördüğünüz gibi sunucuma geldi. Arkadaşlar, biz bunu nasıl kullanıyoruz? Hemen skip yazıyoruz böyle. Boşluk bırakarak e, işte et mesela Aki. Bu Aki beni seviyor mu? Mesela. Mesela gördüğünüz gibi kalp kırık yüzde kırk dört. Gördüğünüz gibi yüzde kırk dört. Aynı zamanda şöyle de bir şey oluyor. Skip. Ay pardon, skip değil. Rip arkadaşlar. Rip. Ee, mesela kim ölsün? Aki ölsün. Madem beni sevmiyor öyle. Rip Aki. Gördüğünüz gibi buraya da istediğimiz yazıyı yazabiliyorsunuz. İsterseniz et Aki yazarak yapabiliyorsunuz. Hatta size şöyle göstereyim. Altta fotoğrafını da gösteriyor o şekilde. Et Aki. Gördüğünüz gibi altta fotoğrafını da gösteriyor bu şekilde. Şimdi hadi gelin dördüncü botumuza.
Evet. Şimdi ise Server Stats botumuza geldik. Hep birlikte invite bot diyoruz. Gördüğünüz gibi mega oyuncu, yani işte kendi kurduğunuz sunucuyu seçiyorsunuz. Pardon. Yetkilendir diyorsunuz. Ben bir insanım. E, gördüğünüz gibi artık hesabınızda bu bot var. Genele geliyoruz. Server Stats belirdi. Vahşi bir Server Stats belirdi diyor. Evet arkadaşlar, yeniden karşınızdayım. Küçük bir sorun yaşadık. Hemen onu çözdüm. S setup diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir şey geldi. Text diyoruz arkadaşlar buradan. Yine böyle bir yazı geldi. Ve bir süre boyunca bekledikten sonra gördüğünüz gibi böyle bir de yazı verdi. Ve artık sol bölümde Server Stats botunun All Members, ya siz bunları Türkçe arkadaşlar. Toplam üye, yani toplam üye sayısı burada beş, yani botları da sayıyor burada. Beni de sayıyor. E, bot dört, numbers bir, yani tek kişi de benim maalesef. Evet. Şimdi ise hadi diğer botumuza geçelim. Let's go. Her zaman dediğim gibi yine açıklama kısmında vereceğim linki. Invite the bots. Buradan sunucumu seçeyim. Ben bir insanım. Ve hemen geldi genelde. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Ee, arkadaşlar bunda gördüğünüz gibi sunucumuza botumuz geldi arkadaşlar. Yapmamız gereken iki ünlem yardım. İki ünlem yardım. Biz buradan neyi seçelim? Oyunları seçelim. İsterseniz siz eğlenceyi de seçebilirsiniz. Ben e, oyunları seçiyorum. Oyunlar. Mesela arkadaşlar C S kasa aç. İki ünlem C S kasa aç. Ben C S G O oynamıyorum arkadaşlar ama yani C S G O oynamadığım için bilemiyorum yani ne kadar iyi bir şey çıktı.
Gördüğünüz gibi bu beş botumuz da böylelikle tamamlandı arkadaşlar. Kanalıma abone olup Discord sunucuma gelip de bana destek olmayı unutmayın. Tekrardan teşekkür ederim. Allah'a emanet.